Bugün on beş Haziran Salı. Söğütlü Çeşme tren garına gidiyorum ama oradan nereye gideceğimi oraya gidince görürsünüz. En arkadan ve ters koltuk aldığımı zannettim az önce. Ama galiba en önden ve düz koltuk almışım. Tren harekete geçince bunu öğreneceğiz. Macera dolu Amerika.
Hava soğukmuş ya bayağı. Şimdi ben nereye gideceğim onu da bilmiyorum. Arayalım soralım bakalım. Evet. Çok garip ama başka bir şehirdeyim. Bu bana her zaman çok değişik gelir. Şimdi Hacı Bayram'a gitmem gerekiyormuş. Ama burada kart alacağım bir yer falan bulamadım. O yüzden haritaya baktım, yirmi dakika yürüme gösteriyor. Zaten beş saattir ayaklarım koptu oturmaktan. O kadar <laughs> rahatsız oldum ki ilk başta güzel geliyor da ilk defa bindiğim için sonra biraz sıkıntılı. Çok sıkıldım trende hakikaten. beş saate yakın sürdü. Ee, öyle şimdi yürüyeceğiz bakalım.
Ben bu Ankara'yı sevdim ya arkadaşlar. Bu binaların güzelliği böyle. Binayı komple söküp evime götürmek istiyorum. Çok güzel bir bina. Neyse, yolumuza devam ediyoruz. Bu cadde plakaları, e, işte metro amblemleri falan İstanbul'dan farklı olduğu için biraz garipsedim. <laughs> Çünkü şey gibi algı-, algılıyor insan. Sanki her yerde her şey aynı ilerliyor gibi. His olarak yani kendimi Türkiye'de hissetmedim şu an. Sanki böyle farklı bir ülke gibi. Abartıyor da olabilirim ama his olarak öyle hissettim yani. Sanki başka bir ülkeye gelmişim gibi. Havası falan bir değişik çünkü yani. Gittiğim yerlere pek benzemiyor. Geldim şimdi. Arkadaşlarımı bekliyorum. Burada, eee, bir tane çarşı var. Çarşının yanında da cami var. Ve onun yanında da Eyüp Sultan'a benziyor birazcık. Hmm, Zaten size göstermişimdir buraları. Bu arada ilk indiğimde hava çok yağmurluydu. Ee, ama şu anda inanılmaz, ay yağmur diyorum, çok soğuktu. Dişlerim titriyordu ama sanırım trendeki klimadan dolayı ben çok üşüdüm. Ama şu an güneşli yani. Bayağı sıcak hatta. Terledim yani.
Ankara'nın bir sürü meşhur şeyi vardır ama size yemin ederim ben Aspava için geldim. Bakın gerçekten. Ya bu mukbang A S M R falan çekiyorlar bunu yerken. O kadar canım çekiyor ki. Hayır, bildiğin dürüm gibi gözüküyor ama çok lezzetli yiyorlar. Çok merak ediyorum o yüzden. Tamam. <laughs> Ucuz olduğunda teyit ettiğimize göre.
Lahmacun, lahmacun dışında bir tek kebap yedim, o kadar.
Tamam. Çok merak ediyorum. Mukbangçılar bence çok haklısınız. Ben Aspava'yı çok beğendim. Dürümünü çok beğendim. Dürüm yedim. Ee, şimdi Ulus'u gezmeye devam ediyoruz. Vallahi yuttum burayı gel. <laughs> Metro buradan girilmiyor mu? Evet. Metro işte gel. Nereye gidiyorduk? Kızılay'a mı? Haydi bakalım.
Ne kadar çok kurs var üst üste. Merhaba. Şu anda e, Kızılay'dan Tunalı Hilmi'ye, Kuğulu Park'a doğru gidiyoruz. Söyleyeceğim bir iki şey var. Birincisi, Ankara için hep diyorlar ki çok gri, işte renksiz falan. Kesinlikle doğru. Çok doğru. Çok resmi bir havası var hakikaten. Aa! Aa, e, aa gördüm.
Peki bize de görüyor musun? Kırmızı oda.
Ay şoktayım. Gülseren Hanım çıkın da size YouTube videomu izleteyim. Evet, araya Kuğulu Park ve Teğmenler Parkı girdi. Evet, söyleyeceğim yarım kaldı. Şöyle gri diyorlar. Evet doğru. Gerçekten gri bir şehir ama ben böyle hava durumlarını da böyle şehirleri seviyorum garip bir şekilde. Normalde hani bunlar böyle modunu düşürüyor insanın ya da daralıyorsun. Ben daralmıyorum. Böyle garip, yani çok saçma belki gelecek birçoğunuza ama böyle havalar bana anısı var gibi geliyor. <laughs> Bana bir şeyler hatırlatıyor. Hoşuma gidiyor o hissettirdikleri. Ee, şu an mesela yağmur yağıyor. Bir şey daha diyeceğim demiştim ama onu unuttum. Hatırlayınca söylerim. Buldum ne diyeceğimi. Şöyle ki Ankara'yı çok daha böyle karışık, çok daha kalabalık, çok daha kaoslu bekliyordum İstanbul'dan dolayı. Hani o da büyük şehir, o da büyük şehir mantığıyla düşündüm ama o kadar benzemiyor o kaosu ya da karışıklığı ya da kalabalığı bence. Utandım. Yine utandım. Çünkü yanından insanlar geçiyor. Hava çok güzel ama bakın. Hava çok güzel.
Ben sevdim. Süt tadı gelen dondurmaları severim.